Herkese merhaba arkadaşlar, Biliyor Muydun kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dünyanın en lüks ve pahalı otomobillerini üreten bir şirketten bahsedeceğim. Bu şirket, otomobil tutkunlarının hayallerini süsleyen ve sınırlarını zorlayan tasarımlarıyla tanınır. Ürettiği araçlar mükemmel işçilik, yüksek performans ve lüks detaylarıyla donatılmıştır. Bu şirket, otomobil endüstrisindeki en üst düzey teknolojiyi kullanarak sınırları zorlayan hız ve güç sunar. Ayrıca benzersiz tasarımları ve özelleştirme seçenekleriyle müşterilerine kişiselleştirilmiş deneyimler sunar. Bu şirketin otomobilleri sadece bir taşıt aracı olmanın ötesine geçerek birer sanat eseri haline gelir. Ancak bu lüks ve pahalı otomobiller sadece birkaç seçkin kişinin bütçesine hitap eder. Bu şirket otomobil tutkunları için gerçek bir sembol haline gelmiştir ve dünyanın en pahalı otomobil şirketi olarak adını duyurmuştur. Evet, herkesin de hayran kalarak baktığı dünyanın en pahalı araba şirketi Tesla'dır. Tesla'nın kurucusu ve CEO'su Elon Musk, şirketin vizyonunu ve hedeflerini belirlemekte önemli bir rol oynamaktadır. Musk, sürdürülebilir enerji ve elektrikli otomobillerin yaygınlaşması konusunda büyük bir vizyona sahiptir ve Tesla'yı bu hedeflere ulaşmak için öncü bir şirket haline getirmiştir. Tesla'nın mevcut modelleri arasında Model S, Model 3, Model X ve Model Y bulunmaktadır. Model S tamamen elektrikli bir sedan otomobil olup yüksek performans ve uzun menziliyle dikkat çekmektedir. Model 3 ise daha kompakt bir sedan otomobil olup daha erişilebilir bir fiyat sunulmaktadır. Model X elektrikli bir SUV olarak tanımlanabilir ve gelişmiş teknolojik özellikleriyle öne çıkar. Son olarak Model Y, kompakt bir SUV olarak tasarlanmış ve geniş bir kullanıcı kitlesine hitap etmektedir. Tesla'nın başarısı elektrikli otomobil teknolojisindeki yenilikçi yaklaşımı ve yüksek performanslı araçlarıyla ilişkilidir. Şirket, otomobil endüstrisinde devrim niteliğinde bir değişim yaratmış ve elektrikli araçların popülerleşmesine büyük katkı sağlamıştır. Tesla'nın otomobilleri yüksek menzil, hızlı şarj imkanı ve gelişmiş otonom sürüş özellikleri gibi avantajlar sunar. Tesla, elektrikli otomobil teknolojisinde öncü bir şirket olarak tanınır. Modelleri yüksek performans, uzun menzil ve gelişmiş teknolojik özellikler sunar. Elon Musk liderliğindeki şirket, otomobil endüstrisinde büyük bir etki yaratmış ve sürdürülebilir bir geleceğe yönelik önemli bir adım atmıştır.
Sizin en çok beğendiğiniz araba modelleri nelerdir? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bunları biliyor muydunuz? O zaman abone olun.